Evet arkadaşlar, bugün attığım videoda şöyle bir şey vardı demiştim. İşte YouTube kapanabilir diye. Brawl Stars ve YouTube'un konum değiştirme yerlerine şimdi size göstereceğim. Sağ altta bulunan YouTube şeyimize gireceğiz ve hemen ayarlara giriyoruz. Evet, buradan genele basıyoruz tabi. Konuma basıyoruz arkadaşlar. Konum istediğiniz yer seçebilirsiniz. Ben Azerbaycan seçeceğim. Nerede Azerbaycan? Azerbaycan seçtim. Evet, bu şekilde oluyor. Uygulama dilini de istediğiniz yapabilirsiniz. Değiştireceğim yoksa şey olur diye Azerbaycan dilini de değiştireceğim. Çünkü hem <laughs> Türkçe olmuyor. Evet. Şimdi bakalım. Aa, olmamış. Ben hemen Azerbaycanca'ya geçeceğim. Geçtim. Evet, çünkü daha kolay nasıl tabii Azerbaycan dilini. Şurada gösteriliyor zaten. İşte o şekilde. Şimdi şeyinkine geçeceğiz. Brawl Stars'ınkini zaten herkes biliyordur. O zaman hemen geçelim. Arkadaşlar, şu an Brawl Stars'a giriyorum. Evet. Hadi. Şimdi arkadaşlar zaten biliyordur herkes ama ben yine de göstereyim. Tabii farklı bir yöntem varsa oradan da yapabilirsiniz. Hemen şuradan konuma giriyoruz. Ben yine Azerbaycan yaptım bu şekilde. Dilde İngilizce yapacağım. Mecbur. Evet işte. Belki siz yine değiştirmek istemezsiniz ama neyse, bu kadar da bu videoda. İnşallah bir şeyler öğrenmişsinizdir, görmüşsünüzdür. Sizi çok fazla seviyorum. Bir dahaki videomda görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Yani o kadar. <laughs> Görüşürüz.